Türkan Suna Story'den merhabalar. İçerisinde belirli oranla kafein, antioksidan ve niasin içeren Türk kahvesi birçok hastalığın önlenmesinde yardımcı olabilmektedir. Ayrıca vücuttaki toksinlerin atılmasını da sağlıyor. Kahve ile sabah mahmurluğumuzu atıyoruz, keyif yapıyoruz ama biz bu keyifli içeceği artı avantaja çevirip içine iki malzeme ekleyerek hem vücudumuzdaki istenmeyen yağlardan kurtulacağız hem de tabiri caizse cayır cayır yağ yakıp kilo vermiş olacağız arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi bu adımları dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi burada kullanacağımız malzememiz bir fincan suyumuz var, Türk kahvemiz var ve tarçınımız var arkadaşlar. Öncelikle bir tatlı kaşığı dolu dolu, yoğun ve okkalı bir kahve yapacağız bu esnada. Şöyle biraz daha fazlasını alıp ekliyorum. Türk kahvesinden sonra içerisine yarım çay kaşığı oranında tarçın ekliyorum. Tarçın hem güzel bir aroma katacak hem de kan şekerimizi dengelemiş olacak. Diğer taraftan hemen suyumuzu ekliyoruz ve silme bir çay kaşığı oranında da Hindistan cevizi yağı ekliyoruz. Hindistan cevizi yağı orta zincirli yağ asidi içermekte, tokluk hissi veren leptin hormonunun salgılanmasını desteklemektedir. Şimdi bunu sabahları kahvaltıdan önce aynı bu periyotlarla güzelce bir hazırlıyoruz ve kahvaltıdan yaklaşık yarım saat kadar önce güzel bir afiyetle içiyoruz. Gün içerisinde bolca su tüketmeye özen gösterelim ve biraz da yediklerimize dikkat edersek bu esnada kilo vermemiz içten bile değil arkadaşlar. Yeter ki biz isteyip istikrarlı olalım, azimli bir şekilde buna en azından 2 hafta boyunca bu şekilde devam edelim. Ve bunu gözlemleyeceksiniz ki hem metabolizmanız hızlanacak hem bağırsaklarınız aktif bir şekilde çalışmaya başlayacak. Ocağımıza koyduğumuz esnada bir daha kahvemizi karıştırmıyoruz ve bu şekilde kahve gözünde kısık ateşte güzelce bir bunu pişiriyoruz. Tam böyle köpürmeye başladığı esnada zaten biliyorsunuz hepiniz, köpürmeye başladığı esnada altını kapatıyoruz ve kahvemiz içmeye hazır. Bu kahveyi içerken arkadaşlar yanında bir tane de sade maden suyu da içebilirsiniz. Maden suyuyla birlikte de aynı zamanda vücudumuz vitamin ve mineral de almış olacak. Zayıflama döneminde maden suyu tüketimi oldukça da etkili bir takviye oluyor arkadaşlar. Hem bizim susuzluğumuzu giderecek hem de yağ yakacak. Evet, malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Umuyorum.